Herkese merhaba. Şimdi Togg'dan WhatsApp Web'e giriş yapacağız. Öncelikle YouTube müziği ekranımıza taşıyoruz. Açılan ekrandan sağ üstte oturma açın hemen yanında şartlar ve gizlilik politikasına tıklıyoruz. Bu sayfanın en altına geliyoruz. Topluluk kurallarına tıklıyoruz. Daha sonra yine açılan sayfanın en altına geliyoruz. Buradan Developers'a tıklıyoruz. Açılan bu ekranda sağ üstte Search butonumuz var. Search arama alanı var. Search'e tıklıyoruz. Herhangi bir şey yazabilirsiniz. Örneğin WhatsApp yazıyorum. Daha sonra arama yapıyorum. Arama yaptı. Sonuçları buldu. Sayfanın en altına geliyoruz. Burada önemli olan Search for on Google olması. Google'da arama yapması için Google'a yönlendiriyor bizi. En üstte WhatsApp Web çıkıyor. Tıklıyorsunuz. Çıkan ekranda WhatsApp Web'e tıklıyorsunuz. Q R kod geliyor. Q R kodu telefonunuzdan okuttuktan sonra artık WhatsApp'ınız açılıyor. İsimler, herhangi birini seçiyorsunuz. Altta klavye açılıyor. Klavyeden merhaba yazalım. Enter'a basıyorsunuz. Hatta buradan göndere tıklıyorsunuz. Ve mesajınız karşı tarafa iletildi.